Zirveye ulaşırken haftanın önemli maçı Adana'daydı. Adana Spor'la Konya Spor arasındaki mücadelede Konya Spor'un kaybetmesi belki ona çok şey kaybettirmeyecekti ama Adana Spor kaybetmesi halinde ümitlerini büyük ölçüde yitirecekti.
Adana Spor Konya Spor maçına Konyasporlu futbolcuların vuruşuyla başlanıyor. Necmi. 5 Ocak stadındaki karşılaşmanın hakemi Atilla Olkun, yardımcıları Cihat Bilginer ve İsmet Arzuman. Sedat. Konyaspor grubun iddialı takımlarından sayın seyirciler ve Adana deplasmanında ilk dakikalarda daha atak bir futbol sergiliyor. Bu kez Adana Spor atağı, ceza alanına orta, kaleci ikinci pozisyon, sert vuruş out'a gidiyor. Zafer'in vuruşundan sonuç alamıyor Adana Spor. Yeşil beyazlı takımın atağında kaleci Büyük Murat. Mustafa. Mehmet içeri gönderdiği top Büyük Murat ve Akif uzaklaştırıyor bu pozisyonu. Yaşar'la gelişen Konyaspor atağı. Yaşar, sonuç gelmedi. Konyaspor daha atak bir futbol sergiliyor. Mustafa geriye çıkardığı top, sert vuruş, bir kez daha Büyük Murat. Gökhan'la başlayan Adana Spor atağı, Ercan'dan önce kaleci Atilla. Kemal ortası ceza alanına doğru. Mehmet kaleciyi geçip topu ağlara gönderiyor ve 21. dakikada 1-0'lık üstünlük sağlıyor deplasmanda oynayan Konyaspor. Mehmet ve Nasuh'un sevinci geldi ekranlarınıza, işte gol. 1-0 önde Konyaspor. Adana'daki mücadeleyi 150 dolayında Konyalı futbol sever de izliyor. Golden sonra Adana Spor'da beraberlik çabaları var. Orta ceza alanına kaleci Atilla. Bir başka Adana Spor atağı. Adana Spor sürekli sol kanadı kullanıyor. Akif topla son oynadığı anda offside'ı belirliyor. Cihat Bilginer bayrağını kaldırarak ve endirekt serbest vuruş kullanıyor bu pozisyonda Konyaspor. Akif. Adana Spor yine sol kanadı kullanıyor sayın seyirciler. Hakan. İçeride Ercan hareketli. Orta son müdahale Atilla'dan ve Konyaspor savunması topu uzaklaştırıyor. Mustafa. Seken top. Golün sahibi Mehmet. Ortası top out'a gidiyor ama daha önce offside, bu kez bayrağını İsmet Arzuman kaldırıyor.
Hakan'la gelişen Adana Spor atağı maçın ilk yarısında son saniyeler ve topa dokunan futbolcu Adnan oluyor. 45. dakikada Adana Spor beraberliği sağlıyor. Adana Sporlu futbolcuların sevinci, bu arada offside iddiaları var Konya Sporlu futbolcularda, ancak karar değişmiyor ve ilk 45 dakika 1-1 berabere sonuçlanıyor. İkinci yarıda Adana Spor baskılı bir futbol sergiliyor. Ercan savunmanın uzaklaştırmaya çalıştığı top. Hakan yine sol kanat. Ali ortası, kafa vuruşu, kaleci ikinci pozisyon, topu tamamlayamayan futbolcu Küçük Murat oluyor. Üst üste Adana Spor atakları sayın seyirciler. Zafer, duvar pası, Ercan hareketli içeride. Karşılaşmada 75. dakika Kaptan Ercan durumu 2-1 yapıyor. Adana Spor rakibi karşısında öne geçiyor 75. dakikada. Ercan ve arkadaşlarının sevinci geldi ekranlarınıza. Adana Spor 2, Konya Spor 1. 5 Ocak stadında 10.000 dolayında seyirci var sayın seyirciler. Konya Spor atağı, beraberlik çabaları bu kez kaleci Murat. Ve maçta artık son saniyeler, 90 dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor Atilla Olkun. Adana Spor karşılaşmayı 2-1 kazanıyor.